Merhaba arkadaşlar, ben Onur Ayata. Bu videomuzda kombinasyon formülünün ispatını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ispata geçmeden önce bir kombinasyon formülünü hatırlayalım. Kombinasyon şuraya yazacak olursak mesela n'in r'li kombinasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel şeklindeydi arkadaşlar. Şimdi bu ispatı anagram kullanarak yapacağız arkadaşlar. Anagram dediğimiz şey nedir? Bu şekilde harflerle oluşturulan dizilimlerden yola çıkarak yapılan ispata deniyor arkadaşlar. Şimdi 5 elemanlı bir küme seçtik. Bu kümenin içerisinde kombinasyonun tanımını biliyorsunuz. İşte şu n elemanlı bir kümeden r elemanlı alt küme sayısı şeklinde oluyor. Yani seçme işlemini kombinasyonla yapıyoruz. 5 elemanlı bir kümeden diyelim ki 2 elemanlı kaç alt küme oluşturulabilir? Bunu bulmaya çalışalım. Şimdi bir kere buna geçmeden önce, şu anagramla yazdığım ifadelere geçmeden önce şunu bir hatırlatalım arkadaşlar. Mesela 3 kişi yan yana kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilirdi? Buraya 3'ü de gelebilir. O yüzden 3, iş bitmedi, çarpı. Buraya 2 kişi çarpı. Buraya 1 kişi, toplamda 3 faktöriyel ya da 4 nesne yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir? Buraya bu kutu tamamen boş olduğu için 4'ü de gelebilir. Biri kullanıldığı için 3, 2 ve 1 şeklinde, yani 4 faktöriyel, yani n tane nesne yan yana n faktöriyel şeklinde dizilebiliyordu. O zaman elimizde 5 tane eleman varsa 5 eleman yan yana, yani bu anagramla oluşturabileceğimiz bütün durumları hesaplamaya çalışıyoruz. 5 tane eleman yan yana 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 eşittir 5 faktöriyel. <clears throat> Yani 120 tane şöyle durum olması lazım. Buranın tamamı şöyle yapalım. Ben tabii bir kısmını yazdım buraya. Şöyle devam ediyor arkadaşlar. Toplamda ne kadarmış burası? 5 faktöriyel, yani 120 tane durum. Şimdi biz şunu inceleyeceğiz arkadaşlar. 5 elemanlı kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı.
İki elemanlı alt küme sayısı nedir? Şimdi alfabetik sıraya göre anagram oluşturmaya çalıştım. Önce iki elemanlı diyorken A ve B elemanlarını seçersin. Bakın şöyle şuradan ikiye böleyim. Şu şekilde. Dikkat edecek olursanız şöyle ilk 6 tane eleman, 6 tane şu dizilimde tamamen AB var. Çünkü AB diye dizdiğimiz zaman arka tarafta CD olabilir. AB diye dizdiğimizde arka taraf C, E, D olabilir. Bu şekilde dikkat edecek olursanız aslında dizilim, yani AB ile başlayan dizilimler AB'nin kendisiyle değil de diğer geriye kalan elemanların kendi arasındaki yer değiştirmesiyle ilgili. Şöyle yaptım. C'ler burada, C'ler ortada, C'ler en sağda olacak şekilde toplamda 3 eleman yan yana 3 faktöriyel şeklinde diziliyordu. O zaman burada tam 3 faktöriyel kadar, yani 6 tane durum var. Bunlar AB ile başlayanlar. Peki AB ile başladığı gibi BA ile başlayamaz mı? Aynı şekilde bakın şurada şöyle yapalım. BA ile başlayanlar içinde gene BA'yı değil de geri kalan CDE'yi dizdiğimiz zaman toplamda yine 3 faktöriyel, 3 faktöriyel yani 6 tane durumda burada ortaya çıkıyor. Şimdi biz toplamda 12 tane sadece A ve B elemanlarından oluşan durumları inceledik. 12 tane var. Peki bu şuradaki 5 elemandan AB olabildiği gibi A ile C, sıradaki eleman A ile C ikilisi olamaz mı? Bakın A ile C ile başlattık. Aynı şekilde AB'de 12 tane durum varsa AC'de de 12 tane durum, AD'de 12 tane durum, AE'de 12 tane durum. Sonra A'yı tükettiğimiz için artık BC, BD, B şeklinde bu şekilde bütün elemanlardan, bütün ikişerli gruplardan diyelim 12'şer tane anagram seçeneği karşımıza çıkacak. O zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın Bütün şu kesik kesik yaptığım, şu ayırdığım bölgenin ön tarafındaki bütün ikililer zaten bizim aradığımız şeyler. 5 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı. Bir tanesi A ve B'den oluşan AB. Ta şuradan itibaren şuraya kadar olanlar AB. Başka AC olabilir. Ondan sonra AD olabilir. Bu şekilde devam ediyor. O zaman her bir ikili sayısı ile arkasındaki, yani şöyle diyeyim, gene rengi değiştirmek istiyorum. Şöyle diyeyim. Her bir şuradaki ikili sayısı ile, ki burası 2 faktöriyel kadardır. Arkasındaki bu 3 elemanın kendi arasındaki dizilimi olan 3 faktöriyeli çarptığımız zaman 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel, yani 2 çarpı 6'dan 12 tane şuradaki durumu bulmuş oluyoruz. Doğru mu? 12 tane. Peki sadece AB'de 12 tane ise AC'de, AD'de, AE'de hepsinde 12'şer tane olacağını biliyorsak biz bu aradığımız şeye x diyelim arkadaşlar. Yani x tane kombinasyon bize ikişer eşleşme versin. Her bir eşleşmede 12'şer tane durum ortaya çıktığına göre x çarpı 12'den bizi bu sonuç 5 faktöriyele, yani 120'ye götürmesi gerekiyor. Burası anlaşıldı mı? Çok önemli bir yer çünkü. Yani biraz daha genelleştirecek olursak şöyle diyelim. X tane ikişerli durum sayısı var. Yani aradığımız şey o. Mesela şuraya yazayım. A virgül B. İki elemanın alt küme. Başka A virgül C. Ondan sonra başka ne olabilir? A virgül sırayla gidiyorum D. Gibi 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 en son D'ye E olur değil mi? D'ye E. Kaç tane bu şekilde ikişerli alt küme yazılabilir? Yani sorumuzun cevabı x tane dedik. Peki sadece AB ile başlayan AB ya da BA fark etmez.
Toplam kaç tane durum vardı? 12 tane. O 12'yi biz neyle bulduk? Dikkat ederseniz 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. O zaman x çarpı 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel, yani şu 2 faktöriyel buradan geliyor. 3 faktöriyel buradan geliyor. X zaten aradığımız şey eşittir 5 faktöriyel oluyor. Burada 2 faktöriyel ve 3 faktöriyeli karşıya atacak olursak x eşittir 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel şeklinde hesaplanmış oluyor. Bakın bu örnek üzerinde kombinasyonun formülü zaten kendiliğinden ortaya çıktı. Evet, şimdi bunu genelleştireceğiz. Genelleştirmek için de şöyle yazalım. Elemanlarımız A1'den başlasın. A1, A2, nokta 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 AR'ye kadar olsun. Sonra buradan devam edelim. Hani R tane seçeceğimiz için devam edelim. A, R artı 1, sonra A, R artı 2 şeklinde devam ederek en son A, N'e kadar olsun. Yukarıda yazdığım formülü tekrardan yazıyorum. N'in R'li kombinasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldir. Bunun ispatını yapacağız şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yukarıda 5 tane eleman vardı. O yüzden 5 faktöriyeldi. Burada 1'den n'e kadar olduğu için, n tane eleman olduğu için bunun şöyle yan yana yazılımından şöyle alt alta yazdığımızı düşünecek olursak toplamda n faktöriyel kadar durum var. Peki biz burada tam da şuradan bölecek olursak, yani n tane elemandan r tanesini seçecek olursak, o zaman yukarıda ikili seçmiştik. Burada r tane seçecek olursak bunların dizilimini oluşturmamız, daha sonra da bunların dizilimini oluşturmamız gerekiyor. Aynı şurada AB'lerin dizilimi 2 faktöriyel, geriye kalanların da dizilimi 3 faktöriyel olduğu gibi. O zaman 1'den R'ye kadar olanların dizilimi R tane eleman olduğu için tabii ki R faktöriyel olur. Geriye ne kadar eleman kaldı?
Tamamı 1'den n'e kadar. Burası 1'den r'ye kadar. Geriye n eksi r kadar eleman kaldı. O zaman n eksi r kadar eleman varsa n eksi r faktöriyel olur. Nasıl 7 eleman varsa 7 faktöriyel oluyorsa n eksi r eleman da n eksi r faktöriyel kadar dizilime sahiptir. Bakın gene yukarıdan kopya çekelim. Aradığımız cevap x'ti. X çarpı şuradakilerin dizilimi çarpı buradakilerin dizilimi bizi tüm sayıya, tüm anagram dizilimine götürecekti. O zaman x çarpı x çarpı buradakilerin dizilimi yani r faktöriyel çarpı buradakilerin dizilimi yani n eksi r faktöriyel bizi tüm sayıya götürecek. Yani n faktöriyel. Buradan da x yani aradığımız cevap n faktöriyel bölü r faktöriyel çarpı n eksi r faktöriyel olarak bulunur. İşte n elemanlı bir kümenin r elemanlı alt küme sayısını bu şekilde ispatlamış olduk.